Eylül Duman kanalının tanıtım videosunu sunar. Hepinize merhabalar. Ben Eylül Duman. 11,5 yaşında 6. sınıf öğrencisiyim. Bu kanalda ders çalışma ve motivasyon ile ilgili videolar paylaşacağım. Daha küçük olmama rağmen düşüncelerimin büyük olduğunu hissettim ve bu kanalı açmaya karar verdim. En azından size biraz da olsa faydalı olmak için, yani yararım dokunması için bu kanalı açmaya karar verdim. Hem konuşmayı seven bir insan olarak bunu yapmayı düşünmüştüm. Ve aynı zamanda bence bana göre kanalımızı açmamız için yararlı bir neden olmalı. Bu da yararlı bir neden. Çünkü en azından size yardımım dokunacak. Umarım şu an benden büyükler, küçükler ve benim yaşıtlarım izliyordur. Bu kanala abone olup YouTube aileme katılmayı unutmayın. İyi günler.